Harika bir yer ya. Hayır gece fark etmemişim. Resmen büyülü gibi.
Daha çok güzel şeyler göreceğiz. Hadi yemeğe hadi hadi. Geç kalmayalım.
Evet, alayım planı.
Evet efendim. Önce balonları göreceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra yılkı atlarını. Sonrası sürpriz.
Hadi bakalım.
Sıcak sıcak yumurtamız da geldi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun.
Oo.
Sence bu reçelleri kendileri mi yapmıştır?
Soralım mı?
Yo, dur bakalım. Ah çok güzel. Ay şunlara bak.
Şu küçüğe bak.
Ah aşkım yürüyemiyor o.
Söyle bakalım Kapadokya ne demek?
Yani ilk defa gelen birisi için biraz ağır bir soru oldu bu. O yüzden lütfen gelen cevaplasın.
Güzel atlar diyarı. Yılkı atları da görevini tamamlayıp doğaya salınan atlara deniyor.
Ne acı. Yani özgürleşmeleri için işe yaramaz ve yaşlanmaları gerekiyor öyle mi?
Aynı insanlar gibi. Düşünsene emekliye ayrılıyorlar, sonra ikinci bahar. Bir hobi ediniyorlar, geziyorlar, tozuyorlar.
Sen hiç yaşlılığını düşündün mü? Düşündün mü düşünmedin mi?
Yo.
Ben var ya kesin aksi ve huysuz bir ihtiyar olacağım net. Böyle camdan bakıp insanlara satışacağım. Sonra park bahçe gezip işte bu meyve bu zaman mı dikilir? Bu çiçeği neden şu an böyle diktiniz falan diye böyle insanların kafasına bık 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 hiç susmayacağım. Eminim yani.
Hiç merak etme ben yanında olacağım, idare ederim seni.
Olacak mısın gerçekten?
Şüphem yok.
Çok güzel.
Ama lütfen giremezsiniz kusura bakmayın.
Ya ben kusura bakmam. Allah Allah.
Ama kendisinin bilgisi yok.
Tamam geldiği zaman bilgisi olur hadi.
Ne demiş ifadede çöp toplayıcılar?
Yekta Bey, misafiriniz var.
Beni gördüklerinden bahsetmişler mi? Tamam ben sizi duruşma tarihiyle ilgili arayacağım. Hayırdır komiser? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Yani hep sen geliyordun avukat. Bir de biz ziyaret edelim dedik ya.
Hayır içeri nasıl girdin? Kim aldı seni?
Çok ayıp ama ya. Yani sen emniyete geldiğin zaman biz seni böyle mi karşılıyoruz avukat? İnsan bir sormaz mı çay alır mısın, kahve alır mısın diye?
Ne alırsınız?
Bilgi. Serdar Denzi'nin ölü bulunduğu gece neredeydin?
Ne alaka? Niye bu soruyla muhatap oluyorum şimdi? İfadem mi alınıyor yoksa?
Yok ya ne ifadesi ya? Ben merak ettiğim için soruyorum. Yani bilgini almak istiyorum. Ha, Dersen ki ben ifade vermek isterim, emniyete davet edeyim seni.